Çocuklar, Hulusi Fatma, ne yapıyorsunuz siz burada? Aa, bunlar uyumuş ya. Çocuklar size bak ne getirdim. Minyonlu şeker getirmiştim. E bunlar uyuyor. Neyse ben bunları buraya bırakayım. Kalkınca afiyetle yesinler şekerlerini.
Burada iki tane çocuk uyuyor. Aa, yanlarında ne var? Benim resmimi koymuşlar. Ay çok güzel. Ben bunları alayım götüreyim en iyisi. Yiyeyim afiyetle. Of çok güzel görünüyor ya. Of aldım gidiyorum şimdi. Ben bunları getireyim. Güzelce yiyeyim. Ay bunlar uyanıyor galiba. Kaçmalıyım hemen. Hemen saklanmalıyım. Hemen saklanmalıyım.
Bakalım Hulusi Fatma uyanmış mı? Çocuklar, uyandın mı Hulusi?
Evet.
Uyandın mı Fatma? Günaydın. Nasıl uyuyakalmışsınız siz burada? Çocuklar şekeri yediniz mi?
Ne şekeri?
Yanınıza şekerler bırakmıştım. Aa, çocuklar bakın bakayım yastığın altına bakın. Yok mu? Hulusi sen bak.
Bence de. Anne şeker mi aldın ya? Canım zaten çekiyordu.
Evet şeker almıştım çocuklar ya, yere mi düştü yoksa? Yok, kanepenin altında bile yok. Hiçbir yerde yok. Nereye gitti bu şekerler acaba?
Anne şekerler nereye kayboldu? Bilmiyoruz ki. Yoksa biri mi oldu?
Evet çocuklar, eve yoksa biri mi girdi yine? Kim girmiş olabilir bu sefer? Düşünelim bakalım.
Hello Neighbor?
Hello Neighbor mu girdi?
Yok, Hello Neighbor girmez. Anne arayalım mı?
Çocuklar arayalım gelin, evin içindedir kesin. Yoksa sesi gelirdi değil mi, kapı sesi?
Hı hı.
Hadi bakalım nerede bu ya? Hadi bakalım kim almış bu şekerleri?
Anne bak orada.
Çocuklar bunun adı neydi?
Minyon.
Evet ya, şekerin üstünde de milyon resmi vardı.
Evet.
Aa, bunun için gelmiş o zaman. Hii, ay şekerler de orada bakın çocuklar, kapının önüne bırakmış.
Anne alalım mı?
Minyon sen burada ne işin var? Hadi söyle bakalım.
Ben bu şekerleri almaya geldim. Üstünde güzel resimlerim var. Çok ilgimi çekti. Benim resmimi çıkarmışlar.
Evet ya.
Ya bak bak şunu nasıl da oynuyor çocuklar. Bak nasıl eğleniyor.
Sevinmiş.
Evet, resmini görünce çok sevinmiş.
Evet.
Şekerleri de orada bırakmış ama. Çocuklar o zaman şekeri getirin ya.
Tamam.
Ha, şekerleri alın. Onlar beni Hulusi Fatma'ya aldım minyon.
Ya ben istiyordum ama. Neyse ben sonra yine gelirim ve size de bir sürü şekerler getiririm.
Çocuklar size şekerleri getirecekmiş güzel güzel. Sevindiniz mi?
Tamam. Evet.
Tamam hadi o zaman sen artık gidebilirsin evine. Hadi bakalım minyon.
Görüşürüz.
Tamam o zaman ben gidiyorum.
Size afiyet olsun.
Ay bu çocuklar küçüldü ya.
Teşekkür.
Aa, küçücük kaldı.
Gitti.
Çocuklar minyon gitti.
Evet.
Evet, bakalım mı şekerler nasılmış? Hadi gelin içeri gidelim.
Bakalım.
Minyonlu şeker. Dök bakalım elini Fatma. Bakalım şöyle elini uzat.
Bende mavi renk var.
Ay renkleri çok güzelmiş çocuklar bunun. Fatma'nın renklerine bakalım. Uzat anneciğim elini.
Mor, mavi, kırmızı.
Seninki de mi aynı? Bakalım. Ay seninki daha açık renkler varmış.
Burası gelmiyor.
Say bakalım Hulusi hangi renkler varmış?
Mor, kırmızı, sarı, yeşil, turuncu.
Bitti mi?
Ee, evet.
Hulusi'ninki böyle renkleri, Fatma'nın renkleri de böyle. Çok güzel çıktı ya.
Mor.
Şekerleriniz çok güzelmiş. Şunların şekillerine bakın çocuklar. Almak isterseniz eğer. Çok güzel.